Pelin'le derslerimize başladığımızda takılarak ve duraksayarak okuyordu. Aynı zamanda uzun kelimelerde hecelemelerimiz vardı. Pelin'in de istikrarlı bir şekilde çalışmasıyla 5 hafta 10 derslik sürecimizde kendimize özgü platformumuzu da kullanarak Pelin'le birlikte hatalarımızı en aza indirdik ve kelime hızımızı da 2 katına çıkardık.
Merhaba, ben Pelin Kurban. 3. sınıf öğrencisiyim. Uzman Akademi'ye gelmeden önce P ve D harflerini karıştırıyordum. Okumada zorlanıyordum. Geldikten sonra karıştırmamaya başladım. Uzman Akademi'ye gelmeden önce 15 sayfa okuyabiliyordum. Fazlasını okuyamıyordum. Geldikten sonra 30 ve 49 ya da bir kitap bitirebiliyorum. Uzman Akademi bana çok faydalı ve yararlı geldi. Herkesin Uzman Akademi'ye gelmesini öneririm. Herkesin daha iyi okumasını dilerim.